Bakın şimdi ülkemizin ihracat artış oranı ilk onaylık aylık için rakamlar açıklanmıştı onu söyleyeyim yüzde 33.87 iken 135 milyar 711 milyon 938 bin liradan 181 milyar 672 milyon 700 bin liraya çıktı yani 2021 yılında geçen yılın geçen yılın rakamlarına göre %33.87 ihracatta bir artışımız var. Kayseri'mize geldiğimizde 2020'de ilk 10 ayında 2020'nin 2 milyar 049 milyon 693 bin lira ihracat yapmış iken 2021 yılın ilk 10 ayında 2 milyar 915 milyon 304 bin liralık ihracat yaptık. Şimdi buna son iki ayın rakamları dahil değil. İnşallah üç buçuk milyarın üzerine çıkacağız. Bizim ürettiğimizi, istihdamımızı, ihracatımıza artırmak için yatırımcıya bizim uygun alanları oluşturmamız lazım. Fırsatlar vermemiz lazım. Kayseri'mizde biliyorsunuz üç tane organize sanayi bölgemiz, bir tane serbest bölgemiz var. Talep o kadar arttı ki müsaadenizle şu anda hangi organize sanayi bölgesinde ne kadar yer isteniyor o rakamları vereyim ben sizlere. Birinci organize sanayi bölgesinden 60 yatırımcımızın müracaatı var. Yeni fabrika kurmak için. İncesi organize sanayi bölgemize 136 tane yatırımcımız müracaat etmiş şu anda. Mimar Sinan organize sanayi bölgemize 18, serbest bölgemize de 33 tane yatırımcımız müracaat etmiş. Ama daha büyük müracaat dün basını da bilgilendirdik. Biraz sonra daha detaylı bir toplantı yapacağız. Kuracağımız 4. Organize Sanayi Bölgesi'ne yaklaşık 614 tane yatırımcı müracaatta bulunmuş arkadaşlar. Şu anda bizim bu bahsettiğim 4 bölgede 1897 tane yatırımcımızın olduğunu düşündüğümüzde 861 müracaatın ne anlama geleceğini, geldiğini daha iyi anlayacağız. Bu şu demektir. Kayseri'mizde çok büyük bir yatırım iştahı var. Tabii ki bizim yatırımcının bu iştahını karşılayabilmek için de bizim hem mevcut organize sanayi bölgelerimizde yapabiliyorsak genişleme alanlarını oluşturacağız. Bunun yanında da mutlaka ve mutlaka artık bu kadar OSB yetmiyor. Yeni bir OSB dedik. Dördüncü OSB ile ilgili çalışmalarımızı da Büyükşehir Belediyemizde, ilçe belediyelerimizde, ticari sanayi odamızda beraber hızlı bir şekilde devam ettiriyoruz. Dördüncü organize sanayi bölgemizin müteşebbis heyetinde valimizle beraber Büyükşehir Belediye'miz, Sanayi Odamız, Koca Sinan Belediye'miz ve Melik, Galip, Ömerlik Gazi Belediye'miz de yer alacak. İnşallah çok yakın zamanda müteşebbis heyetini de oluşturarak hızlı bir şekilde yolumuza devam etmek istiyoruz. Çünkü yatırımcımız bu yatırımları bir an önce hayata geçirmek için sabırsızlanıyor.